Sarayköy Belediyesi'nde yeni başkan Mehmet Salih Konya göreve başladı. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde oyların %52'sini alarak başkan seçilen Konya, mazbatasını teslim aldı. Başkan Konya'ya Sarayköy Hükümet Konağı'nda mazbatasını alırken meclis üyeleri, partililer ve vatandaşlar da eşlik etti. Başkan Konya mazbata tesliminin ardından Sarayköy Belediyesi'ne giriş yaptı. Kalabalık bir ekip halinde belediyeye gelen Başkan Konya düzenlenen törenle göreve başladı. Önceki dönem Belediye Başkanı Ahmet Necati Özbaş'ın devir teslim törenine gelmeyerek görevi teslim etmemesi ise şaşkınlık yarattı. Başkan Konya, sizlerin desteği ve oylarıyla kazandığımız seçim sonrası bugün mazbatamızı alarak belediye devir teslim törenini gerçekleştirdik. Sarayköy'e 5 yıl boyunca hizmet etmek üzere mecliste görev yapma yetkisini veren tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Sarayköy'ümüzü ismine yakışır bir yer yapmak için çalışacağımıza söz veriyoruz. Sözümüz söz, biz yapacağız, Sarayköy kazanacak dedi. Göreve başlayan Sarayköy Belediye Başkanı Mehmet Salih Konya'nın ilk işlerinden biri genç bir çiftin nikahını kıymak oldu. Başkan Konya, Sarayköy Kültür Merkezi'nde Dudu Avcı ve Mehmet Akçay çiftinin nikahını kıydı.